Merhabalar, ben Profesör Doktor Fevzi Şentürk, göz hastalıkları uzmanıyım. Bugün sizlere Retinitis Pigmentosa tavuk karasından bahsedeceğim. Retinitis Pigmentosa, retinada ışığı alan, karanlıkta ve aydınlıkta gören hücreler mevcuttur. Bunlardan karanlıkta gören hücrelerin genetik olarak bozukluğunu ifade etmektedir. Maalesef karanlıkta gören hücreler dejenere olduğunda bunlara bağlı olarak aydınlıkta gören hücreler de dejenere olmaktadır. Retinitis Pigmentosa yeni doğanda olabileceği gibi çok geç yaşlarda yeni bulgu veren bir hastalık olarak karşımıza çıkabilir. Toplumda yaklaşık yedi binde bir görülen bir hastalıktır. Retinitis pigmentosa'nın günümüzde herhangi bir tedavisi yoktur. Ancak P R P, kök hücre gibi uygulamalar günümüzde yapılmaktadır. P R P ve kök hücre ile bu görmeleri az bile artsa evdeki işlerinde bir rahatlama hissettiklerini hastalarımız söylemektedirler. P R P hastanın kendi kanından alınarak yapılan bir yöntemdir. Bir yan etkisi yoktur. Kök hücre ise özellikle anne ile bebek arasındaki Wharton hücreleri dediğimiz mezenşimal kök hücreleri alınır. Bu hücreler ne anneye ne de bebeğe ait olduğundan hastada herhangi bir alerjiye neden olmamaktadır. Aynı P R P gibi gözün beyaz kısmına verilmektedir. Bunun da herhangi bir yan etkisi yoktur. Özetle tavuk karası olan hastalarımız ister yeni doğanda olsun, ister daha geç yaşlarda başlasın, bu hastalarımıza her türlü desteği vermekteyiz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.